Hepinize selamlar arkadaşlar.
Selamlar.
<laughs> Bu herkes hoş geldi.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün Aymira'ya doğal bir e,
Ee, Aymira, Aymira.
<laughs> doğal bir slime yapacağız. Slime yapacağız.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Selamlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, ben Mahmut.
Ben Rüveyda.
Bu da Aymira.
<laughs>
Hello.
Bugün Aymira'ya e, doğal bir hamur yapacağız.
Hamur.
Oynaması için.
Hamur yapacağız.
Eline ağzına atsa da hiçbir sıkıntı yok. Sadece nişasta ve sudan yapacağız. <laughs>
Akış.
Hem e, el küçük kasları gelişecek, hem motor gelişimi hem de el göz koordinasyonu güzel şekilde gelişmesi için bu oyunu bulduk.
<laughs> Evet. Hamurumuz bu arkadaşlar. Yatırıyoruz.
<laughs>
Yatırın. Mıcık mıcık mıcık. Mıcıklıyoruz. Mıcıklıyoruz. Mıcık mıcık. Tamam. Kalkarız.
Hoppa.
<laughs> Gel kızım.
Şimdi genelde bunun ölçüsü oluyor ama e, ben tam ölçü bilmiyorum.
Gel. Gel gel gel.
O yüzden göz kararı yapacağım tamamen.
Verme. Tamam o. Çok sinirliyiz. Gel bak kızım, bu da suyun. Hadi artık.
Dö- dökmesin, dikkat et o zaman.
Evet babacığım. Hı.
Dikkat et, dikkat. Ben de burada yapayım o zaman.
Aferin bak. Heh, böyle tak kızım. Diğer türlü tak.
Aymira'nın istiyor, istediği kadar kirlenebilir. Kirlenmek güzeldir. <laughs> Zaten hamur olduğu için e, çıkacaktır.
Ha.
Şöyle göz kararı küçük bir kaba şöyle.
Ana anneye bak. Aymira. Anneye bak ne yaptı?
Şu kadar yeterli sanırım.
Ana bu ne kızım?
Dur, elini sokmasın şimdi bana.
<laughs> Evet su.
Ben.
Her derde deva.
Dur.
<laughs> Sinirlen. Aa bak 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 bak. Bak. Bak ne kadar dökeyim. <laughs> Durur musun kızım?
<laughs> Aymira'dan dökebilirsin tabii.
Dur bir şey
Tamam al sen bunu. Her zaman. Oo, hop yeah. Aa bak ne yapıyor.
Şimdi biraz kıvamına bakalım, ona göre tekrardan nişasta ekleriz.
Ana.
Şöyle elimizle.
Ağzını suya attı, yiyecek sandı herhalde. Dal kızım, dal kızım.
Dur dur şimdi değil mi? Ha?
Şimdi değil.
Elleri un olur hep.
Olsun ne olacak, sileriz.
Olsun.
Dal kızım, saldır saldır. Saldır kızım.
Bakın şimdi. Şöyle iyice kıvamlaşalım ki. <laughs> İyice suyla. Getir koy elini. Koy.
Çık çık çık.
Dur dur, o kendi yapsın özgürce.
<laughs> Dur kızım bunları alalım. Üst battı.
Birazcık sıvı oldu. Biraz un ekleyeceğim.
Un ekle biraz. <laughs> Ne olduğunu şu an şaşırdım.
Un değil nişasta bu arada.
Nişasta pardon.
<laughs> Yapıyorlarmış, deniyorlarmış unla. Unla olmaz. Nişasta bu.
Bu böyle oyun hamuru gibi bir şey olacak değil mi Rüveyda?
Akış, akışkan bir şey oluyor. Aynen, hiçbir şey şey olmuyor.
Ama hani çocuk ağzına sürse falan herhangi bir sorun yok.
Şu an aynı Aymira olmadan ellediği için öyle oluyor. Şu an olsa öyle ellese daha rahat güzel olur.
Kızım oma da elleme, oma da yiyor şu an. Evet, dibi tuttu.
<laughs> Dibi tutması aslında da şey.
Dibi tuttu. Bu arada Rüveyda okul öncesi öğretmenini. Biz o yüzden böyle etkinlikleri e, biliyoruz. Bakacağız, ilk defa deniyoruz.
Biz genelde çocuklara tıraş köpüğüyle yapıyoruz ama üç yaş altı çocuklar elini ağzına koyduğu için bu yöntem daha iyi oluyor. Şimdi ben göstereceğim şu kıvamı size, bakın. Bakın şimdi elime bakın.
Vay. Elin gözükmüyor yalnız, kamera göremedi seni. Tam tersi.
Nasıl?
Aa! <laughs> Tam tersi böyle tutman lazım elini.
<laughs> Evet, o güzel.
Boşa boşa. Kızım yukarıya bak. Hop.
<laughs> Tamam, Almira'lı koyun. Elinde böyle e,
Gel gel gel.
Kurşun yedin ey sol yanından.
geçtik şöyle.
Evde denemeyin. <laughs>
Evde deneyin bence. Hem çok eğleniyor hem de küçük parmak kasları falan çok acayip derecede gelişiyor.
Bir kere ben yapayım ya. Aha.
Bir dakika, seni
Dur tutamıyorum.
geliyor. Ay.
Ana bu nasıl şu lan?
Ay aklına aklına.
Bak bak bir dakika bir dakika. Abi gör bak.
Ay dur. Ay baksana boncuk.
Gö pardon. Görüntü görüntü şey. Muhallebi gibi. Tamam benim kızım.
Muhallebi gibi ama tamamen sert, biliyor musun bu?
Ana ne güzel lan.
Sert bir şey yani, buradan zor alıyorsun ama buradan aşağı akıyor.
Ama buradan aşağı çok rahat akıyor.
Ay bir şey diyeyim mi? Almira'dan çok biz oynadık.
Ay gel kızım sen şöyle güzel oyna. Oynasın benim kızım.
Oyna aşkım. Ay bak, koy elini.
Arkadan bir şeyler anlatıyor ama.
Hiç korkmadan çocuklarım elini ağzına da soksa, üstünü de batırsa her türlü makinede çıkacak zaten. Boya yok, hiçbir şey yok. Ee, tamamen sağlıklı.
Kızım ben sana bir kere alayım. Bak bak.
Hem de şurası sert olduğu için mimiklerini, ellerini şöyle yaptığı için hem kaslarını geliştiriyor, hem motor becerilerini geliştiriyor, hem de elini, gözünü buraya getirdiği için el göz koordinasyonunu da geliştirmiş oluyor.
Allah Allah.
Hadi gel.
Oha. Köprü yapalım mı köprü? Sen oradan aşağı al. Ben eli.
Çok acayip güzel bir şey.
Kızım sen kızım. Ama yalnız benim kızım ne kadar akıllı. Bak hiç ağzına atmıyor.
Five minutes later.
Ay, yani atsa da hiçbir şey olmaz.
Patron çıldırdı.
Şuradan bile toplanıyor ya.
Allah Allah.
Baksana. Bak, bak şey bir de baksana şuradan aldığını.
Kızım israf etme kızım. Bu mısır nişastası mı? Normal nişasta.
Ha, normal nişasta işte. Mısır her türlü nişastadan olur.
Organik el hamuru falan işte yani. Kızım üstüne gel.
Bak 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 bak.
Bakın gördünüz mü? Benim kızım nasıl oyun oynuyor. Aymira, Aymira'yı tanımayanlar var mı bilmiyorum aranızda ama e, shorts videolarımızı izleyerek Aymira'yı <laughs> tanıyabilirsiniz. Her şeyi yiyen kız.
Çok iyi ya, bakar mısın? Ya sertken nasıl yumuşak oluyor, değişik bir şey.
Evet.
Nişastanın içindeki bir, bir şeyden dolayı herhalde.
Rüveyda bence sen biraz şeyden bahset.
Ah! Vallahi her yere gitti, bunları da sen temizleyeceksin.
<laughs> Rüveyda e, okul öncesi öğretmenliği yapmış. üç sene falan değil mi? Evet.
üç sene mi? iki bin on altıda mezun oldum.
Hı.
Çalışmaya başladım. Bir sene de staj desem.
iki bin on yedi.
iki bin on dokuzda istifa ettim, bir daha çalışmadım. Kaç sene?
üç sene olmuyor mu? <laughs>
Kaç sene oluyor? <laughs> Cidden mi?
En önemli soruyu soruyorum. Elbiseden çıkıyor mu? Rahatlıkla çıkar ya.
Çıkar ya rahat, bak bak bak. Hmm.
Büyük versene Aymira'nın eline, bakalım ne yapacak.
Dur dur dur. Ya dur. Bir şey olmaz, ağzına soksun, ne var?
Rüveyda da kurşun yedi.
Bileyim ben evimizi temizleyeceğim diye düşünüyor.
Kızım yapma kızım. Ortalık elli altı.
Evde denemeyin, vazgeçtim. Sofra bezi işe yaramıyor. Dışarıda yapın.
Bak, bakın benim kızım şimdi alkış yapacak. Alkış. Yap kızım, babanı mahcup etme. Yap kızım alkış.
Alkış Emire. Ha, saç geldi.
Şu an, şu an e, tamamen
Hoppa.
evet, anne üstü batırmacı. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar.
Zaten battı batacağımız kadar.
<laughs>
Ay! Her yere döküldü şu an.
Sıla. <laughs> Benim kızım çok akıllıdır.
Ah.
Kır kızım bacaklarınla falan bas.
Ay ay çorap.
Bacaklarınla falan bas kızım.
Hoppa.
Bak kızım. Tut beni. Babam. Babam.
Baksana Emire, al.
Babacığım. O ne yapacağım?
Bir de elde de durmuyor. Hemen akıyor elde.
Bu nasıl baba?
Baba aman anneciğim. Tamam baba diyor, anne asla demez. Ne oldu? Aa çok getirdim ben.
Evet. Bakın, bakın görüyorsunuz arkadaşlar, çocuk ağlamadan ne yazık ki.
Ay.
Arkadaşlar etkinliğimiz bu. Etkinlik mi? Deney mi?
Deney denir aslında.
Deneyimiz bu arkadaşlar. Bu kadar. Ee, anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz.
<laughs> Görüyorum.
Ee, bizden ne tarz içerik istediklerinizi hep yazarsanız biz de e, çekmeye çalışırız.
Bu arada bir şey değil mi? İstemsiz olarak elini sürekli böyle yapmak istiyorsun.
Aynen, sürekli bir şey içinde.
<laughs> Gel biraz su koyalım, kurudu.
Ama bir anda bir
Gel kurudu, su koyalım biraz Aymira. Bak ay.
bir anda ıslanıyor falan böyle yani, ellerin değişik.
Eli sanki ıslanıyormuş gibi ama da kurumuş gibi.
Ha şöyle, ha şöyle biraz su yapalım bakalım.
Ha, biraz.
Bunu daha çok yapsan mesela sürekli oynarsın bununla yani.
Aynen.
Baksana. Sosyal medya hesaplarımız her yerde aynı.
Aynen Mahmut Bey'de.
Hiçbir zorluk çekmezsiniz Mahmut Rüveyda.
<laughs> Her yerde aynı.
Benim kendi şahsi bir hesabım daha var, Aymira'nın babası. Öyle bir hesabım var. Aymira'nın babası diye.
Tabii Aymira tabii annesini daha çok seviyor.
Arkadaşlar Aymira ile benim videolarımı beğenmiyor musunuz? Severek izlemiyor musunuz? İkimizin olduğu videoları.
Hayır, bence daha çok Aymira ile annesinin videolarını seviyorlar.
Harika değil mi? Baba kız bu piyasaya yön veriyoruz.
Hayır.
Kırmızı balıktan sonra.
Hayır.
<laughs>
Hep baba kız var ama anne kız fazla yok.
Üzerime de değdirme.
Ya
Arkadaşlar bu arada benim baba mesleğim yufka. Ay <laughs> babam babam bu videoyu izleyince diyecek ki hey yavrum, hey yavrum, unda ne yakışmış torunuma.
tam senlik meslek oldu.
<laughs> Yavrum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, hepiniz Allah'a emanet olun. Aymira da size selam. <laughs> Kuşum uyu. <laughs> Allah'a emanet. Bizi takip etmeyi, yorumlarda kendinizi belli etmeyi unutmayın. Bay bay.